Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın El Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Adana patlıcanıyla dolma yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlarımı oydum. Şöyle tuzlu suya koydum. Tuzlu suda bir 5-10-15 dakika kadar içini hazırlayana kadar tuzlu suda kaldı. Şimdi yıkayıp içimi hazırlamaya başlayacağım. Malzemelerimi sonra tek tek sayarım. Şöyle gördüğünüz gibi tuzlu sudan aldım, yıkadım tertemiz. Şimdi suyun içinde şurada duruyor malzemelerim. 2 su bardağı pirincim var, yıkayıp kabıma koydum. Şöyle dolapta bir yemeklik kıymam vardı. Yine var 200 gram kadar. 1,5 baş sarımsak, 3-4 tane yeşil biber, yarım demet maydanoz, yarım demet nane, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Kara baharatlarımda tuz, karabiber, kimyon, 1 tatlı kaşığı da sumak katıyorum ben arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. Yarım su bardağı da sıvı yağım var arkadaşlar. Arkadaşlar ben tenceremin dibine şöyle kemikli et atıyorum. Daha da lezzetli oluyor. Bu defa da öyle yapacağım size. Size de onun için kattım, size de göstermek için. Çok lezzetli. Bu kasaplarda satılıyor. Pöç diyorlar. Şöyle yağlı kuyruk yağının kemikli tarafı. Dolmada çok lezzetli oluyor. Düdüklüde pişireceğim arkadaşlar dolmamı da. Bir de gördüğünüz gibi domates konservem var arkadaşlar. Artık yaz domateslerinin tadı kaçtığı için domates konservesi kullanacağım. Şimdi malzemelerim gördüğünüz gibi önce kıymamızı atıyorum. Katıyorum. Ya bu defa ben şey katmadım arkadaşlar, soğan. Soğan da katarım. Bu defa soğansız, sade bol sarımsaklı yapıyorum. Salçalarımı ekliyorum. Sıvı yağımı, baharatlarımı, şunları iyice bir ovalayıp karıştırıp sonra diğer malzemelerimi katacağım. Şöyle etiyle pirincini, baharatını, sarımsağını, biberini de katayım. Bol sarımsaklı arkadaşlar. 2 baş hemen hemen sarımsak doğradım. Şöyle maydanozunu, nanesini.
Şöyle domatesini de hemen hemen 1 kiloluk kavanozdu. Birazını almıştım üzerinden. Şöyle bol domatesli. Gördüğünüz şu kadar kaldı. Benim dolmam güzel olur arkadaşlar. Yiyenler hep beğenirler. Aslında ben kuyruk yağı da katardım da içine. Şimdi hem kuyruk yağım yoktu hem de şimdi şey olduğu, pöç olduğu için kemikli. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir iç oluyor. Şöyle patlıcanlarımızı alıp bizim evdekiler biraz dolmayı yumuşak seviyorlar. Onun için arkadaşlar düdüklüde yaptım. Yoksa normal tencerede de oluyor. Şöyle fazla doldurmuyorum. Şöyle biraz eksik kalacak şekilde içine. Şöyle Adana patlıcanlarımızdan arkadaşlar çok daha lezzetli oluyor bunlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi videomu kapatayım arkadaşlar. Doldurduktan sonra tekrar yine görüşürüz. Şöyle patlıcanlarımız az kaldı arkadaşlar. Dolduruyorum. Şimdi tencereye düzeceğim. Patlıcanın 1,5 kilo patlıcandı arkadaşlar. Bu ölçüyle 1,5-2 su bardağı pirinçle iyi geldi. Bir tane daha patlıcan olsa alırmış. Eksik kalanlar. Şimdi patlıcanlarımı şöyle düdüklümün altına diziyorum arkadaşlar.
Şu başlarına kestiğim kapakları da üzerlerine kapatıyorum. Domates de koyabilirsiniz. Yaprak da koyabilirsiniz. Ben patlıcan için domates olmadığı için patlıcanların küçük ağızlarını kapatıyorum ağzına. Patlıcanlarımı doldurdum arkadaşlar. Dolapta da 2 tane varmış. Şöyle üzerine şöyle bir bardak suyu döküyorum. Şu dolmayı doldurduğum şeyin üzerindekini. Bakayım. Düdüklüde olduğu için arkadaşlar fazla su koymaya gerek yok. Şöyle bir yarım bardak daha, 1,5 bardak suyla üzerine de çok hafif bir tuz, içerisine de tuz atmıştım tuzlu olduğu için. Kapağını kapatıyorum. Tenceremi ocağa koydum arkadaşlar. Kattığım suyla birlikte. Şimdi altını biraz açıyorum orta ateşte. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp en kısık derecede kaynattıktan sonra 10 dakikada filan pişiyor dolmamız. Tekrar görüşürüz. 10 dakikadan sonra arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi dolmamı açtım. Pişmiş ama biraz daha pişmesi gerekiyor. Şöyle yarım su bardağı da limon suyu ekliyorum. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kuru nane serpip tekrar kapağını kapatıp şöyle 5 dakikada limonuyla kaynaması için ocağımın altını biraz hafif açıp kaynattıktan sonra kısacağım. 5 dakikada limonuyla kaynatıp kapatacağım arkadaşlar. Toplamda 15 dakika falan ediyor.
Dolmalarımız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz da yakından göstereyim. Çok güzel oldular. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bildirim zillerinizi de açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.